Merhaba değerli arkadaşlar. Karbondioksit taşınmasından devam edelim. Karbondioksit taşınması %7 oranında plazma ile, %23 oranında hemoglobin ile, %70 oranında ise HCO3 dediğimiz bikarbonat ile taşınır. Şimdi burada karbondioksit taşınmasını ilk başta hemoglobin ile taşınmasından bahsedelim. Hatırlarsak oksijen taşınmasında akciğerden çıkıp doku kılcallarına gelen hemoglobin oksijeni dokuya bırakıyordu ve boş kalan hemoglobin karbondioksit alacak. Buradaki bu olayın gerçekleşmesini sağlayan bir etkimiz var arkadaşlar. O etkiye biz Born etkisi diyoruz. Ya da Born yasası da diyebiliriz. Bu etkiye göre hemoglobinin karbondioksite olan ilgisi oksijene olan ilgisinden daha fazladır. Dolayısıyla hemoglobin oksijeni getirdiği zaman dokuya burada biriken karbondioksitleri algılar ve hemen oksijeni dokuya bırakıp karbondioksiti tutmak ister. Dolayısıyla doku kılcallarında gerçekleşen tepkimem hemoglobinin karbondioksit ile birleşmesinden oluşan HbCO2 yani karbohemoglobindir. Şimdi buradan nereden devam edecek? Karbondioksitçe zengin kan olduğu için kirli uçtan çıkması lazım. Yani toplar damar ucundan çıkması lazım. Dolayısıyla karbohemoglobin buradan çıkacak. Hemen devamını şu şekil ile hatırlayalım arkadaşlar. Dokulardan yani organlardan çıkan kirli kan alt ya da üst ana toplar damarla sağ kulakçığa, oradan sağ karıncaya, sonra akciğer atar damarı ile akciğere gidecek. O zaman bu yolu izleyelim. Buradan alt ya da üst toplar damar ile nereye gidecek? Sağ kulakçığa, oradan sağ karıncığa, sonra akciğer atar damarı ile nereye geldi? Akciğere geldi. HbCO2'yi buraya kadar getirdik. Sonra ne gerçekleşecek? Karbondioksit hemoglobinden ayrılarak nefes verme ile bunu göndereceğim. O zaman alveol kılcalında gerçekleşen tepkimem ne olacak benim? Karbohemoglobin miktarı azalacak. Yani hemoglobine ve karbondioksite ayrıldı. Şimdi bu arkadaşlar hemoglobin ile taşınmada gerçekleşen tepkimelerim. Bir de bikarbonat ile gerçekleşen tepkimem var. Çoğunluğunu bikarbonat ile taşıyor. Neden? Çünkü karbondioksit bulunduğu ortamın asitliğini arttırır. Yani pH'ı düşürür. Şimdi ben çoğunluğu Eğer ki hemoglobin ile taşırsam bu izlediği yolun asitliğini arttıracağı için kişiye büyük bir zarar verir. Dolayısıyla çoğunluğunu bikarbonata çeviriyor. O yüzden ben buradaki karbondioksiti doku kılcallarında ilk başta bikarbonata çevirmem gerekiyor. Nereden başlamalıyım? Onu da mavi kalemle ifade ediyorum arkadaşlar. İlk başta şöyle HCO3 ile diye buraya belirteyim. İlk başta arkadaşlar su ile karbondioksit tersinir çalışan karbonik anhidraz enzimi ile H2CO3 dediğim karbonik asite dönüştürür. Şimdi karbonik asit de asit bir bileşik. Dolayısıyla ben asitliği azaltmaya çalışıyorum. O yüzden karbonik asitten bir tane hidrojen kopartmalıyım. Yani bir adım daha ileri gidecek olursam karbonik asiti iyonlarına ayırarak bir hidrojen koparttım ve HCO3 dediğim istediğim bikarbonatı elde ettim. Peki burada hidrojen başıboş mu kalır? Hayır tabii ki. Kılcal damar içerisinde boş kalan hemoglobin hemen oradaki hidrojeni yakalayarak akciğere doğru götürecek. Evet, doku kılcalında gerçekleşen bikarbonat ile taşımanın tepkimeleri bunlar. Daha sonra hemoglobin hidrojeni akciğere, aynı şekilde bikarbonat ile plazma yoluyla akciğere taşınacak. Akciğere geldikten sonra ben bunu tekrardan karbondioksite çevirmeliyim. Yani nefes verirken karbondioksit gönderiyorum sonuç olarak, bikarbonat değil. O yüzden doku kılcalında gerçekleşen bu tepkimelerin tam tersi alveol kılcalında gerçekleşmeli. Nereden başlamalıyım? Önce hemoglobin hidrojeni bir serbest bırakmalı. Serbest bırakarak hemoglobin artı hidrojen oluştu. Daha sonra bu hidrojen bikarbonatın yapısına katılmalı. Karbonik asiti oluşturdum. Sonra bu karbonik asit yine tersinir çalışan karbonik anhidraz enzimiyle suya ve karbondioksite dönüşecek ve işte istediğimi elde ettim arkadaşlar. Karbondioksiti oluşturdum ve bunu nefes vermeyle dışarıya gönderebilirim. Burada arkadaşlar şunu ifade etmek istiyorum. Kısaca yazdığım karbonik anhidraz enzimi, karbonik anhidraz enzimi tersinir çalışan bir enzimdir. Tersinir çalışır. Yani doku kılcallarında karbondioksit ve suyu birleştirip karbonik asit oluşturduğu gibi alveol kılcallarında karbonik asitten su ve karbondioksit oluşur. Bu da yine önemli bir enzimimizdir. Evet, karbondioksit taşınması bu şekilde arkadaşlar. Şu şekle baktığım zaman burada gerçekleşen tepkimelerim alveol kılcalında, Burada gerçekleşen tepkimelerim ise doku kılcalında gerçekleşir. Bir sonraki videomda alveol kılcalı ve doku kılcallarında gerçekleşen tüm tepkimeleri toparlayarak sizlere ifade edeceğim. Çünkü sorularda karşımıza çıkan tepkimeler bunlar. Umarım faydalanırsınız. İyi çalışmalar.